Dün en son bir de şey oynadım. Yayının son kapatırken son maçta support geldi. Artık yorulmuşum da dedim Shaco oynayayım. Yorulmuşum, Shaco oynuyorum. Yani nasıl kafa varsa. Shaco zor. Zor yani. Beyin yoruyor. Neyse.
Hı hı.
Support Shaco yaptım abi. Öf. YouTube'a gidecek muhtemelen o da. Bu arada bizim geçen oynadığımız 4v5 Malphite maçı var ya, o YouTube'a gitti şu anla.
İyi. Hı.
YouTube'da. Ha, YouTube'da o. Ama ha?
İyi izlenir ama. İzlenir o.
Özet olarak editledim. Özetle attım. Direkt atmadım yani.
Hı hı.
Ama bu benim şu yayındaki kanala değil.
Öyle link atman lazım.
Bir tane Oyunkolog diye kanalım var. Oyun kanalı, oraya attım. Bu benim normal kişisel kanalım. Buradaki YouTube kanalım.
Hı hı.
O değil. Orada müzik videoları bulursun. Bu çok zor şey dönüyordu değil mi? Orman dönüyordu. Deniyorum bu arada Pantheon Jungle'ı. Fitleyebilirim. Çünkü karşıda Jax Max var.
İkinci oynayışın ya.
Ama onda kasamamıştık ki, oyun erken bitmişti. Ne oluyor lan orada? Güzel. İyi dövdünüz. Flash'ını aldınız mı? Yok. Güzel öldü. Süper abi. O ne oğlum? Sylas şey mi var? Support mu var? Ama geri dur. Tamam, gerek yok. Güzel.
O E'yi yeseydim alırdık. O E'yi yemem lazım.
Tamam, şimdi şeyin flash'ı yok değil mi? Ezreal'ın.
Şifa flash.
Tamam.
Yok, ben bu adamı iyi oynarsa eklerim ha.
Şun fena değil. Gibi. Ben de sizi kamplayacağım muhtemelen. İtmişsiniz ama çok ya. Yo tamam, itmiyor da. Ab süper ya. Oğlum bir dakika, Lucian biliyor mu ne? Bottan open mu olacak yoksa ne olacak? Jax bu tarafta. Jax burada. 3 ve 2 kalacağız.
Çok iyi. Çek Q'yu önler. Mükemmel.
Lan sen misin? Gel burayı pushlayalım da. Jax gelecek diye ben çık dedim çocuğa. 3 ve 2 kalacağız dedim. Jax gelmedi.
Gel bir gel gel gel.
Ben çık gittim, base attım.
Döneceksin orada.
Akali ölüyor mu? Ölüyor. Q yiyecek ve ölecek. Of ya. Herif 8 level. Deneyebilirim aslında. Ultisi yok. Ultisinin bitmesini bekliyorum. Bitti. Flash'ı yok kanka bunun.
En büyük silahım yazgım.
Ah be, cana bak.
Hepimizin kanı aynı toprak.
Kanka ben gittim, görüşürüz.
Ama savaşmaya mecburuz.
Jax bot side'a yöneldi. Benim ultim var bu arada, atlarım oraya yani. Ejder alıyormuş lan. Helal olsun ya. Oğlum ejderi bir ara ara bartla ya.
Bir savaşsaydık ki lane çok şeyde Lugi'yi bırakıp gitsem Luigi ölecek.
Geri çekilirsen yamaçtan aşağı düşersin.
Ara ara bir yani şeydeyken takılırken arada gidip koridora şey nehre de atsan olur.
Hem
Görelim o Kamil'i yeter.
tamam koyarım ya.
Bekle. Başlat.
Bir ultiyle.
Başlat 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 geldim.
Alırsın orayı. Nasıl? Aldım direkt önüne sundum.
Tamam kanka pardon. Aynen öyle öldün ama olsun.
Benim işim tepsicilik.
Ben bu arada oyundan düşmeyen şey oynuyorum.
Neden değil?
Pantheon oynuyorum yani, aklında olsun.
Savaştığın.
Hı hı.
Ben çok vuracağım. Baksana itemime. Aldığım itemi görüyor musun? <laughs>
Uf. Her zamanki gibi oynuyorsun ya bu oyunu.
Flash'ı yok.
Ama öldün gibi gibi ha.
Tutuşturu yok.
İnsanlar zaten
Yürü git lan buradan. Jax orada değil mi? Tamam, Jax ölmüş zaten.
Ben elimden geleni yaptım aga.
Tamam canım. Oo, kritik animasyonu nasıl biliyor musun şeyin? Pantheon'un.
Nasıl?
Tekme atıyor. Tekme atıyor.
Şey, katır tekmesidir o. Bam diye koyuyor direkt onu.
Ha, tekme atıyor. Şey var ya hani 300 Spartalı'da mantık o ya zaten bunu.
Hı hı.
Kuyuya itiyor ya.
ve kalkanım.
Tekmeyle o mantık. Geliyorum.
Ben ejder tutamıyorum şimdi.
Nasıl ama tek atan? Hiç bana işaret atma hacı, ben tek atanım. Ben taşıyacağım oyunu çünkü.
Her taraftan işte.
Üzerimde 3200 gold olmasa daha da güçlü olacağım da.
Oo, bu sefer 3200 mü?
Kaçar mıyım? Ölmemem lazım. Oo eyvallah.
Ya işte o işler öyle olmuyor usta.
Benimle beraber ilerliyor.
Ben çok batırdım orada.
Güzel güzel, ölün ölün. Ölmek güzel.
<laughs>
<laughs> Güzel oğlum, ölün.
Ölün ölün ne ya? Bir maçta istenemeyecek en son şey. Ölün. Ölün lan. Maçı kazanmıyoruz. Ölün.
Yok oğlum, ben build'i tamamlayabileceğim.
Ya böyle. <laughs>
Build'i tamamlayabileceğim eğer siz ölürseniz.
O zaman uzatın uzatın diyeceksin. Ölün ölün diyeceksin. Uzatın uzatın.
Tamam ölün ki uzasın işte oğlum.
Ya böyle.
4000 gold'um var da ayıptır söylemesi.
Mızrağım kölerene kadar.
Bak şimdi tekte ne bitireceğim biliyor musun?
Fakirlerin
Tekte ne bitireceğim biliyor musun? Bak şimdi göreceğim.
de
Bak bas taba. Taba bas. Bak ne bitiriyorum.
bastım.
Yeah. <laughs>
Kasida no.
C C C C. Buna normalde gözyaşı da kasılıyor ama ben bir şey yaptım.
Hatalarımdan kaçmak yerine
Ne bileyim, gözyaşı kasmadan deniyorum. Bakalım nasıl olacak.
dağın zirvesine baktığımda düştüğümü hatırlatan zihnime karşı çıkıp tırmanıyorum.
Gel lan buraya. Kaçtı ya. Neyse Jackson ormanına dönelim o zaman abi. <laughs> Gördün mü? <laughs> Tekledim Jax'ı bu arada. <laughs> Bayılıyorum ya. Bu çok iyi abi.
Ya just dediysen.
Bu çok iyi abi ya.
Bana kucak açan
Ya şu an tuttuğum ölür muhtemelen ya.
O zaman gel bir girelim.
Tamam, kule altında da biz de ölürüz oğlum. Ah bunu yememeliydik ya. Dur geri dur, geri dur bir. Bir tık geri.
Ha, o görmedim.
Burayı görüyorlar mı bunlar? Görüyorlar galiba.
Oğlum benim gibi support'u bulduğu için şanslı ama olsun.
Ne oluyor lan orada?
Ölüyorum.
Geliyorum. Ultiyle bir kill kaptım orada.
Bitir. Bitir bitir. Direkt bitir. Baksana Akali de manyak.
Ah çalamadım ya.
Çalamadı.
mızrağımın
Hiç.
Ne konuşamadım ya. Fark ettin mi? Konuşamadım. Ne zaman kaybettim diye üzüldüğümü gördün.
Hiç. Hiç anlatamadım. Böyle. Ne zaman? Bir kere. Bir kere gördüm.
Hayır ben şeyden dolayı mesela. Ben it gibi kasıyorum falan ama takım hani ultra berbat. O zaman üzülüyorum yani. Aslında ben orada kaybettim üzülmüyorum.
kırmayacağım.
Bu kadar nasıl aptal olabiliyorlar? Nasıl bu kadar aptal insanlarla yaşayabiliyoruz? Anlatabildim mi? Ben ona üzülüyorum. Tamam al kanka al. Hadi al kırmayayım. Ama sen alırsan oyunu mu taşırsın Katarina?
Sadece katliam var.
Aga be.
Ölsün ölsün. Uzasın. Ama Lucian ne yapıyor oğlum öyle ya?
Yok, Luci ölmez. Luci ölmez. Luci'yi öldüremezsin daha.
Lucian, Lucian. Lucian yavaş ciğerimizi söktün Lucian.
Batu da çok vuruyor lan.
Oğlum ne vuruyor lan çar benim? Build var ya fena.
Herkes çok iyi.
Benim bu build çok iyi. Lan Zhonya'na başlatma şimdi ya.
Çarplı öldürüyor ya. Psikopat herif.
<laughs> Jax'a ne yaptım bak, Jax'a ne yaptım gördün mü?
Aa.
<laughs>
Acımıyor, acımıyor. Bunu böyle
Nasıl vuruyor şu an? Fena değil mi?
Pişmanlığı.
Bitirdiniz oğlum işte ya. Neyse ben de geleyim o arada. Hoppa. Selamun aleyküm. <laughs> Çok iyi build ama ne yaptım gördün mü adamlara ya?
çok iyiydi maç. Maç da acayip iyiydi, maç da acayip iyiydi. Beleş win aldık. Bir nevi beleşti yani. Riot'un bize sunduğu bir ödül.
İyiydi iyiydi. Güzel oyundu.